Herkese merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalımda bulunduysanız ama hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bu video hakkında da fikirleriniz benim için çok önemli. Eğer beğendiyseniz like atmayı, bir de bir fikriniz, bir söylemek istediğiniz bir şey varsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bugün yine bir programdan esinlenerek yeni bir seriye başlayacağız. Bu seri hakkındaki düşünceleriniz de benim için çok önemli. Eğer beğendiyseniz bunu bana lütfen söylemeyi unutmayın ki devamını getirelim. Aşırı Cimriler diye bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde simimizi minimum gelirle, minimum harcamayla hayatta tutmaya çalışacağız. Amacımız her şeyin en ucuzunu alarak ve en ucuzunu kullanarak hayatta kalabilmek. Bu yüzden kıyafetlerimiz, yüzümüz, her şeyimiz birbiriyle uyumsuz olabilir. Çünkü bu tip serilerin kahramanları üstündekileri ikinci el dükkanlarından veya buldukları işte atıklardan, çöplerden geri dönüştürerek, alarak, temizleyerek kullanıyorlar. O yüzden simimizin her şeyini rastgele yapacağız bu seride. Her şeyi mesela 7. gelen rastgeleye göre yapalım. Yüzüyle başlayalım. Yüzünü 7. rastgelede bırakacağım. 7 de böyle çıktı. <laughs> Fena değil. Komple simimiz rastgele oldu. Şimdi kıyafetini rastgele yapalım. Yine 7. de. Evet, 7. de bu geldi. Formalini de yine rastgeleden yapacağız. Ben aslında daha uyumsuz, böyle daha kötü şeyler bekliyordum ama şansına düzgün şeyler geliyor. Dedim ve şom ağzım atleteye bu geldi. <laughs> Umarım yanlış saymamışımdır. Bu sanırım 7. parti. Hey, çok kötü değil. Evet. Yine şom ağzım devreye girdi sanırım. Böyle bir şey geldi. Bunu Firuze'ye giydirmiştik. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama eğer izlemediyseniz onu da şu yukarılardan bir yerlerden tıklayarak veya yanda çıkıyor olabilir. Oralardan izleyebilirsiniz. O da Ağır Yaşantılar serimizin ilk kahramanıydı. Kışlık kıyafet. Böyle değişik bir şey çıktı. Evet, yine bunu da 7 kere zarlayacağım. 7. gelen de bırakacağım. Yine ismini de aynı şekilde yapacağız. Hepsi rastgele olacak.
Oo, şeytan, inek ve illegal mi çıktık, ne oldu? Ben bağlanma sorunu var galiba. Devamlılık sıkıntısı var. Al işte. Bunu da 7. yapalım. 3, 6, 7. Oo, bize çok ters bu. Zengin olmak istiyoruz ve başarılı bir kariyerimiz olsun istiyoruz. Bu da tam bizim karakterimize ters bir durum. Nasıl zengin olacağız bilmiyorum. Yine 7'leyelim. Tracy. Tracy Gallo. Evet. Bu sefer Sim'i yaratmak için 10 saat uğraşmadık çünkü rastgeleye bastık. Böylece birbiriyle uyumsuz kıyafetler giymeyi amaçladık. Çünkü her şeyimizi ya ikinci el dükkanından almış olacağız ya da birilerinden de almış olabiliriz. Örneğin bir kıyafet almış olur bir arkadaşımız, beğenmez ya da küçük gelir ya da büyük gelir, bize vermiş olur. O yüzden böyle rastgele, hani kombin yapılmadan giyilmiş şeyler olmasını hedefledik. Kötü değiliz aslında. Yine temiz duruyoruz. Ben böyle daha paspal olmasını istemiştim ama böyle de güzel. Hadi hep birlikte Tracy'ye bir ev bulalım ve başlayalım. Gallo. Bunu da o piti piti mi yapsak, ne yapsak?
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dike dike dik.
Kış. Evet, Tracy için böyle bir ev buldum. 13.000 Simelon'a bu evi alabiliyoruz. Ama ben bunu eşyasız alacağım. Çünkü bütün eşyalarını aslında satıp en ucuzlarını alacaktık zaten. O yüzden ona hiç gerek yok. En ucuz eşyalarla döşeyeceğimiz küçük bir evimiz olsun istedim. Tek renk challenge'da çok güzel bir ev almıştık. İzlemediyseniz onu da yine şu yukarılara bir yerlere bırakıyorum. Orada çok güzel bir bahçemiz vardı ve kocaman bir havuz yapmıştık. Zaten Tracy havuza para yatırmayacağı için bahçemizin küçük olmasında hiçbir sıkıntı yok. Küçük bahçeli, tek oda, tek salon, bir banyolu evimizi satın alıyoruz. Evet, şimdi bir kere duvarlara vesaire hiç dokunmayacağız ya da bunları satıp mesela şuna gerek yok. Dünyanın en cimri kadını gibi davranmamız gerekiyor. Bu pencereleri de aslında satabiliriz. Ama evin dışarıdan çok güzel bir görünüşü var. Onu da çok bozmak istemiyorum aslında. Fakat o sıfır. Hemen bundan yapalım. Çıplak duvar yaptık. 2. Şu ikilerden yapsak o çok büyük kazancımız oluyor. Bu ikilerden aydınlık bir tanesini şöyle yapalım. Zaten daha ucuza yok. Hatta dışarıyı da bu şekilde yapabiliriz. Çünkü bazen psikolojisi bozuluyor ev çok bakımsız olduğu zaman. Şöyle minimum masrafla, evet. Çatımızla alakalı ne yapabiliriz? Çatı zaten sıfırmış. Tamam. Sıkıntı yok. Şu şekilde kapılarımızı en ucuzundan takalım. Ama en ucuz kapı da tuvalet kapısı gibi. Bunlara belli. 50'liklerden bir şey Bu ne kadarmış mesela? 335 mi? İmkansız. <laughs> Bu kapıyı değiştiriyoruz. Şöyle mesela bunun bize uygun şöyle beyazı okey bence. Şunu da satalım. Çok büyük kar elde ediyoruz. Şuna bakın. Sırf kapıları değiştirerek. Tamam, kapılarımız halloldu. Şimdi pencereye bakalım. Pencerenin bir tanesi bu ne kadarmış? 135. En ucuz pencere bu. Bunun aynısı. Tamam, bunlar zaten en ucuzundan takılmış. Bunun yerine de, ama bu çadır çok küçük. Bunu koyabiliriz. Bundan yan yana iki tane koyabiliriz. Ondan iki tane koyarsak 60 olur. Bir tane bundan koyarsak daha mantıklı olacak bizim için. O yüzden bunu satıyorum. Bunun beyazından buraya koyuyorum. Yine aynı şekilde bunu da satıyorum ve beyazından koyuyorum. Bu arada şurası boyasız kalmış. Hatta o duvara gerek bile yok. O duvarı komple biz silelim. Tamamdır. Zaten üst katımız yok. Alt kat. Şimdi nasıl bir ev düzeni kurabiliriz? Bu taraflardan girişimiz var. Yani mutfağımızı buraya yapıp buraya da bir bar sandalyesi koyarsak buradan çıkışta mutfaktan girmiş oluruz. Ama salonumuza yer kalmıyor. Burayı salon ve aktivite alanımız yapıp burayı mutfak, burayı da yatak odası yapabiliriz. Deneyelim. Hem de mutfak için çok tezgah gitmez. Öncelikle şuraya yapalım dedik. Pencereler de aslında çok az ışık verecek. Nasıl bir şey olabilir? Şimdi bunu koyarsak tezgahta sıkıntı yaratacak bize. Bunu koyarsak bak bu olabilir. Bunları satalım. Zaten 30 30 33 tane çok masraf yapıyor. Allah, tepeye gitti. Tamamdır. Şimdi şunu da düzeltelim. Hatta bütün pencereleri bence bundan yapalım. Hem de aynı dili konuşmuş olurlar. Evin bir dili olur. Bunları aslında böyle mi yapsak? Neyse, tepede dursun. Tamamdır. Elektrik masrafımızı da kısmak için aslında bu pencerelerin bizim için önemi büyük. Şöyle sabah hiç gerek olmasın. Şuraya da koy. Ama buraya televizyon asar. Acaba ona para yetecek mi televizyon asarız diyoruz ama. Şimdi en ucuz tezgahtan en ucuzu 100. Tamam, bununla bunun farkı ne? 50 dolar atıyor. Olmaz. Ne beyazından şöyle. Tamamdır. Bir tane buzdolabı alalım. En ucuzu 215 dolarmış. Şuraya bir tane çöp koyalım. En ucuz bu. Daha sonra zaten bunun bir tanesi gidecek ocak için. En ucuz ocağımız da buymuş. Bunu koyuyoruz. Alarmımızı unutmamamız lazım. Hiçbir şartta.
Bir tane evye koyalım çünkü bulaşık makinemiz olmayacak. Daha sonra yerleri unuttuk bakın. Yerlerden de birazcık para kazanabiliriz. 4 dolar eksi 0. Bu da mı 4 dolar? Evet, yerden kazanamıyoruz. Bari rengini düzeltelim. Buraya 4 dolarlık bir taş. Bunlar 4 hep. Şundan koyalım. Tamam, fena değil. Daha sonra gelelim. Mutfağımızda başka ne koyabiliriz? Tek kişilik bir masa mı atsak şu köşeye diyeceğim ama girişimizi daraltacak. Gelip salonda yeriz. Salona bir tane küçük masa ayarlarız. Salonumuzda yeriz. Tamam, buraya ışık olarak en ucuz ışık 70. Tamam, bunun... Oo, hem de kocamanmış. Her yere bundan koyacağız o zaman. Bir tane şuraya, bir tane de buraya. Tamam. Çok bile. Daha sonra aslında komple evi birazcık bu tarafa taşıyabilsek buraya güzel bir havuz yapabiliriz. Ama havuza da çok gerek yok. Şurada çok güzel bir dere akıyor. Daha sonra tuvalete geçelim. Buraya duş da sığdırmamız gerekiyor. Şuraya tek... Ha, en ucuz bu mu? Ama bu bize sıkıntı yaratır. Yo, aslında her yer su olur sadece. Oo. <laughs> Dışarı mı koysak? Tamam, abartmıyorum. Şöyle buraya tuvaleti koyalım. Bir tane de el yıkamak için. Tamamdır. Dünyanın en ucuz maliyetli tuvalet ve banyosu oldu. Şimdi yatak odamız. Yatak odasında yatağı buraya dayamak istiyorum. Adultlar için rahat değildir diyor. Ama bu mesela en ucuz yatak. 225. Bu da rahatsız. Ama 315'i vereceğiz yani. Hay aksi. Hadi kırmızı olsun ama eve mavi gider. Mavi challenge'a dönüyor yine. Kırmızı yapacağım o yüzden. Şöyle tek kişilik bir yatak koyacağız artık. Ne yapalım, biz çok cimriyiz. Bir tane gardırop alalım. Bunlar hep çocuk için. Of, çok pahalı be. Bir tane şöyle komodin alalım. Bu da uymuyor ki. 45. 45 ise bundan alalım. Da bakayım. Ay, şu çok güzelmiş. <laughs> Konsept olarak da çok uyuyor bize. Bundan alacağım ya. Üstüne de bir tane abajur koyalım. Çocuk şeylerinden değil de 45 ama 30'muş. Çocuklar için masa lambası. İdare edeceksin canım benim. Cimriyiz biraz. Halı da kullanmayacağız bu ev için. Daha sonra salonumuz. Şimdi salonumuzda televizyon <laughs> ancak bunu alabiliyoruz. Ya da bunu alabiliyoruz. 500 dolar mı? Çok pahalı. Bu bile çok pahalı. Ne yapacağız? Bunu alacağız mecbur. Tamam, şimdi cimri olduğumuz için tek kişilik koltuk alalım. Şöyle. Nasıl yapsak? Şu köşeye mi koysak şöyle? Şöyle. Buraya da Böyle küçük bir şey lazım bize. 70 dolar, 50 dolar. Çok büyük ama bu. Tam 70 verebiliriz. <laughs> Televizyon izleme köşemiz nasıl? Çok güzel oldu. Başka ne ekleyebiliriz? Kesinlikle bilgisayarımız olamayacak. Zaten pahalıdır. Evet, belki birazcık paralandıktan sonra alabiliriz. Ya da bu bilgisayarı da alabiliriz. Bu bilgisayarı alalım. Bu ne mesela? Oldu mu? 300 mü? Hayır ya, çok pahalı. Buna da bir tane sandalye. Yine çocuk sandalyesi. Şundan alalım. En ucuz bilgisayardan şöyle 990 model. Başka ne yapabiliriz? Birazcık böyle para kazanabileceğimiz, böyle kullanarak gelir elde edebileceğimiz şeylerden koymak istiyorum. Ne yapabiliriz mesela? Bahçemizi güzelleştirebiliriz. Evet, bu masadan koyarsak eğer, şu arka bahçeye koyalım mesela. Çiçekle alakalı skill kazanıyoruz. Belki çiçekçilik yapabiliriz. Bu mesela mum yapıyor. Başka bu bal kabağı yapıyor. Oo, kendi itemlerimizi yapmak için bir tane fabrikatör. Bunu deneyebiliriz bence. Çok para verdik buna. Olmazsa satarız. Tamam, bence bu kadar yeterli. Çünkü zaten çok cimriyiz. Minimum eşyalı bir evde yaşayacağız ve bu çok pahalıya patladı bize. Bunu ne kadar almışız? 50 dolar. Bu bir şey değil ama bu çok pahalı oldu. O yüzden burada recycle yapabiliriz onunla. Gidip çöp toplayabiliriz. Evet, hadi başlayalım. Bakalım ne tepki verecek içeri girince. <laughs> İçeri girmedi bile. Kadın içeri girmek istemiyor. Bu arada unutmadan şunu yapalım da alarmlarımızı. 750, 750. Masa, kitaplık. Aa, çok güzel. Bunları yapmak için gidip malzeme toplamamız gerekiyor. Evet, mesela bir şeyler toplayabileceğimiz alana geldik. Community space burası, yani halka açık bir yer. Bakalım buradan bir şeyler elde edebilecek miyiz? Çöplerden kendimize üretecek malzeme bulabilecek miyiz? Mesela bu çöpü karıştırabiliyoruz. Bakalım. Adam hepsini karıştırdı. Çekil artık ama. Başka çöp yok mu? Recycle yapmak için bunu kullanıyoruz. Çıkar mısın artık? Simon. Yemek aldı, yemek yiyor. Ne bulduk mesela? Bank bulduk. Koltuk bulduk. Seninle konuşmak istemiyorum. Beni rahat bırak. Yemek bakalım biz de. Canımız çekti. Tavuk yemeği bulduk. Bu arada çöpün içinde yatabiliyoruz. Nereye gidiyor şu an? Atmaya gidiyor. Çöpten aldı, yere atıyor. Peki. Ne yapıyor şu an? Hiç anlamıyorum bu kızı.
Anam her yer mahvoldu. Oh, bir sürü şey bulduk. Evdekileri satacağız he, buradan bulduk. Aa, bitti ya. Karıştıralım bakalım. Oh, bak üretmek için gerekli şeylerden verdi. Bu komutu vermemiz gerekiyormuş o zaman. Didik didik arama anlamına geliyormuş. O sözcük didik didik arayacağız şimdi. O komuttan çıkan şeyler bizim işimize yarıyor. Buraya gelemiyor muyuz şimdi? Buralara mı da gelemiyor? Aa, işte bu beni üzer. Üst katta ne var? Boş. Burası nasıl community space? Ben anlamadım. Hiç bakmamışlar. O zaman ara ara gelip burayı karıştırmamız lazım. Simon'ı falan istemiyorum. Evimize dönelim. Ara ara gelip burayı karıştırırız. Çünkü bugünlük başka karıştıramıyoruz anladığım kadarıyla. Kısa günün kârı. Aslında keşke gidip spor salonunda duş alsaydık. Bakın bu çok iyi bir fikir. O zaman şöyle yapalım. Bir kere bakalım neler kazanmışız bugün çöpten. Koltuğumuz var bir tane. Oo, 400 dolar. Oo, bunları eve koymak yerine satalım bence. Vallahi çok iyi oldu bu. Kısa günün kârı. Buradan uf, çok istiyormuş. Çok fazla malzemeye ihtiyacımız var. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim. Tek başımıza gidelim. Spor salonunda duş alalım. Daha sonra ihtiyaçlarımızı orada giderelim. Çöpten yemek bulmuştuk zaten. Onu da yiyelim. Yani paramızı minimum harcayacağız. Biz ultra ultra <laughs> konuşabilsem keşke. Ultra ultra cimriyiz. O yüzden yapabildiğimiz her şeyi bedavaya yapmaya çalışıyoruz. Hemen gidelim duş alalım. Bedava duş daha iyi ne olabilir ki? Gelelim bir de birazcık spor yapalım. Kıyafetimiz çok iyi. Bu kadar güzel bir spor kıyafeti görmüş müydünüz? Bu arada kendimize bir de iş bulalım. Tabii ki normal bir işe girmeyeceğiz yani. Bakalım nasıl bir iş bize uygun olacak. Bak bu abinin üstü de pis pis. Öyle bir şey olsaydı. Bunların hiçbiri uymuyor şu an bize. Bu olabilir. Bu olabilir. Doğa için bir şeyler yapabiliriz. Criminal. Criminal mı olsak acaba? Ay çok kararsız kaldım. <gasps> Gizli ajan. Bizden style influencer olmaz ama tek guru yok. Bunlar hiç bize uymuyor. Diver. Diver. Diver olacağım galiba. Tam bir deniz aşığıyım çünkü ve böyle bir meslek varsa tabii ki bu olacağız. Balıkçı. <laughs> Fast food çalışanı. <laughs> Bu da olabilir aslında. Ama diver olmak istiyorum. Allah'ım o piti piti yapacağım galiba.
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dike dike dik.
Ya fast food çıktı. Lanet girsin. McDonald's'ta çalışacağım.
3 lira farkla menünüzü büyük boy yapmak ister misiniz?
Ya konuşma ya, konuşma. Burada da kullanıyorlar şuraya. Aa, burası da dolu. Tuvaletimize girelim de bari. Sifon parası. <laughs> Yiyemiyoruz. Bunu ne yapacağız? Atacağız madem. Üzüldüm. Sonra da eve gidelim. Eğlenmiyoruz zaten. Ama öyle yere at, tamam mı? Çöpe at diyoruz, kızın ettiğine bak. Yere koydu. Ne yapabiliriz şimdi? Eğlencemizi arttırmak için birazcık oyun oynayalım. Ama çok değil. Bunları da nasıl yapalım? Otomatik yapalım. Bir kere buranın yanmasına gerek yok. Biz hiç ışık yakmasak mı acaba? Korkarsak yakalım. Simon'la tanışmıştık ya. Onunla da birazcık konuşalım. Bir de mesaj gönderelim. Sosyalimiz artsın. Yeter bu kadar. Kalk, elektrik parası yazacak. Hadi gidelim, bedava yemek varsa. Bana ısmarlar mısın acaba Simon? Kafeye gidiyoruz ama yani Simon, para harcamak istemiyoruz. Sen davet ettin, sen öde. Ne oldu, sen de çöp karıştırıyordun? Nereden esti kafeye gelmek? 3 dolar. Kruvasan yiyelim bari. Açız çünkü. Bana yemek ver. Versene. Verdi. Hadi yiyelim. Bu ne? Simon'ı sattık hemen. Kız fenasın. Simon gitmiş orada kitap okuyor. Kafeye gelmiş kitap okuyor. Ben anlamıyorum bu adamı yani gerçekten. Hani de yemeğini ye de gidek hadi. Azıcık doyurdu işte, ne yapsın. Eve gitmek istiyoruz ya. Simon ya. İş çıkardı başıma. Gelmiş kitap okuyor, adamlarla sosyalleşmek zorunda kalıyorum. Herkese de merhaba diyor. Bize kız arkadaşımız olsun ya. Kız yemeğini bana ver. Ne yiyorsun sen? Bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, diğer 3 dolarlık seçenek. Çilekli bir şey. Siz ne yiyorsunuz? Çikolatalı bir şey. Kız ne güzelmişsin sen öyle. Bu kadın güzelmiş. Arkadaş olalım. <laughs> Simon bu arada yok. Simon. Nerede Simon? Simon, Simon nerelerde geziyorsun? Allah kahretsin. Bit artık. Bağırsak mı acaba? Neyse hadi şey yapalım, iltifat edelim. Allah'ın belası, getirdin beni buraya. Yemek bile ısmarlamadın cimri. Gidelim hadi. Hadi gidelim, hadi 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 hadi. Ah, sonunda bitti. Saat 9 olmuş. Yarın iş var mı? Var. 6'da mı? Sabahın körü be. Böyle hemen süt içelim bari. İyi, bunun maliyeti yok. Kız onu yıka. Çabuk çabuk. Az uyuyacağız ha. Şuradan maalesef tuvalete girelim. Ha, gitti bir sifon parası. Uyuyalım bakalım. İşte zaten yemek yeriz. Ama çok aç uyanacak ya.
Bu ne? Çamur mu? Aa, hayır. Çok güzel. Burada yüzemiyor muyuz ya? Mükemmel. Burada balık tutabiliyoruz sanırım. Oo, peki balık tutup onu yememiz yok mu? Var tabii ki. Çok açız. Şuradan hemen sandviç yapalım. Gitmedik. Ha, tatilmiş be. Tamam. Çöp karıştırabiliriz. Üniversiteye para vereceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Tamam, her gün bu sandviçten yiyeceğiz. Bu bizi çok doyurdu. Şimdi gidelim bakalım o çöpü tekrar karıştırabiliyor muyuz? Nereden baksan oradan 1000 doların üstünde para kaldırdık yani. Gitmemiz lazım.